Merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte sihirli sakız kutusunu açacağız.
Evet, bu sakız kutusu sihirliymiş. Sakız kutusundan sihirli sakızlar aldığımız zaman ne oluyor? Canımız ne isterse o oluyor, değil mi?
Evet.
Hadi bakalım. Aldın mı anneciğim sen ağzına bir tane?
Hı hı.
Tamam. Bir tane daha çıkar bakalım. Oradan bir göster bakalım nasıl çıkıyor.
Hı.
Evet. Çok çıktı. Tamam. Bir tane al ağzına. Hangisini almak istiyorsun? Tamam. Onlara koy istersen masaya.
Yuttum.
Yuttun mu anne?
Tamam.
<laughs>
Kestim.
Düştü mü? Hadi sen de al. Sen de al bir tane. Heh. Şimdi ne istiyorsa canım bir kapat bakalım gözlerini. Sihirli olacak mı? Ay. Evet. Ne istiyor canın söyle bakalım.
Keşke yılan jelibon olsaydı da yeseydik.
Ay acaba olacak mı? Bakalım bakalım. Geldi mi ne? Geldi sanki. Aha masaya geldi.
Yılan arkadaşlar, yılan jelibon.
Evet yılan jelibon. Tamam onu kenara koy bakalım. Başka sakız al, o çıkarttığın sakızlardan al.
Sarı aldım bir tane.
Sarı aldın. Tamam. Şimdi canın ne istiyor? Bir kapat bakalım gözlerini. Ne olsa yerdin isterdi canın ne istiyor peki?
Şeker.
Ne şeker? Çilekli şekerden mi istiyor yoksa?
Evet.
Tamam bakalım kapat gözlerini olacak mı? Aa, çilekli şekerlerimiz geldi mi sanki ne? Sihirle buraya ışınlandılar. Aa gelmişler.
Aa, bakın arkadaşlar.
Ya.
Bakın ben.
Bu kutu çok sihirliymiş ya.
Bakın. Bakın. Evet.
Evet şimdi bakalım. İstersen başka renk al.
Kırmızı aldım.
Tamam. Turuncu gözüküyor ama kırmızı renkte değil mi annem?
Evet şöyle.
Evet. Hı hı. Şimdi canın ne istiyor?
Para çikolata.
Şimdi de canım para çikolata istiyordu değil mi?
Hı hı.
Acaba ışınlandılar mı? Aa, bir şeyler oluyor. Aa, geldiler. Geldiler. Alabilirsin onları. Bir tanesini kardeşine ver.
Ah.
Evet, kenara koy, onu yersin sonra. Peki canın başka ne istiyor?
Yumuyum.
Neyle o zaman?
Çilekli.
Çilekli yumuyum istiyorsun.
Hı?
Tamam, dur bakalım gelecek mi? Evet, yumuyumlarımız gelecek mi acaba? Ay ya, bir şeyler oluyor, bir şeyler oluyor. Aa, geldiler.
Yumuyumumuz geldi arkadaşlar.
Evet. Hem de çilekli.
Bu ne? Evet.
Hı hı. Çok sihirli bu sakızlar ya.
Evet ya, çok güzel.
Evet. Hadi bakalım bir tane daha al. Son iki hakkın olmuş olsun artık.
Evet.
Tamam mı?
Tamam.
Hadi bakalım.
Sarı geldi.
Sarı geldi. Şimdi at ağzına bakalım. Ne istiyor canın?
Çikolatalı dondurma.
Tamam. Acaba oluyor mu? Oluyor mu? Ay, sanki geldi. Aa, geldi. <gasps> Bak. Ne istesen oluyor ya. Nasıl bir şeymiş, sakızmış bunlar böyle. <gasps> Bir tane daha al bakalım son kez. Son kez bir tane daha al sakız da bari bir son hakkın daha olsun.
Ay, yeşil geldi.
Hepsini bugün kullanmayalım, değil mi?
Evet, yeşil geldi.
Başka sihirli sakızları başka bir gün kullanabilirsin de. Yeşil geldi. Şimdi onu at ağzına bakalım. Hangi şeyi canı çekiyor? Neyi çekiyor?
Pamuk şeker.
Pamuk şeker mi çekiyor? Dur bakalım gelecek mi? Ay, geldi mi acaba? Bir şeyler oldu. Bakalım. Ah, gelmiş. Pamuk şekerin gelmiş. Evet, bak. Gördün mü?
Bakın.
Ya.
Yine kal.
Evet. Bugün çok şanslısın. Hadi bakalım videomuzu kapatalım. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı, bizi bol bol izlemeyi unutmayın. Bay bay.
Bay bay yap anne.
Bay bay. Bay bay.
<laughs> Yerim seni. Seni de yerim aşkım.